Değerli öğrenci arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yayın Denizi'nin TYT, AYT Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini sizler için yapmaya devam ediyorum. Bu videoda üçgende alanın arkadaşlar birinci testi ve ikinci testi, yani test 46 ve 47'yi sizler için çözeceğim. Hemen birinci soruyla başlayalım. İlk testler kolaydır arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Hemen başlayalım. Alan ABC nedir? Şimdi 90'ın gördüğü 8, 30'un gördüğü nedir hocam? Yarısı, burası 4, burası da 4 kök 3 değil mi? Peki şurası benden alan istendiği için dik kenarlarının çarpımının yarısı, yani 4 çarpı 4 kök 3 bölü 2 bana alanı verecektir. Yani birinci sorumuzun cevabı 8 kök 3 olarak bulunur. Geldik 2'ye. Burada arkadaşlar ne yapacağız? Hemen Pisagor yapalım. Pisagor yaptığımız zaman burası 5'in karesi 25. Kök 29'dan 25'i çıkardık. Burası ne oldu hocam? O zaman 2 oldu değil mi? Pisagor yaptığımız zaman. O zaman 2 çarpı 5 bölü 2 dik kenarlarının çarpımının yarısı olduğu için cevabımız C olarak bulunur. Geldik diğer sorumuza. Burada arkadaşlar ya sinüslü alan uygularsınız ya da hocam şöyle dikme indirirseniz, şuradan tatlı bir dikme indirin. Şöyle 90'ın gördüğü 12 ise 30'un gördüğü 6'dır. Benden alan istediği için taban çarpı yükseklik bölü 2 istendiği için şuradan sadeleştirdim 7. 6 kere 7'den 42 olarak bulunur. Cevap yine C şıkkı çıktı. Gelelim buna. Bir üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2 ile bulunduğu için zaten 8 çarpı 10 bölü 2'den buradan cevabımız ne gelecek? 40 gelecektir arkadaşlar. Gelelim diğer sorumuza. Yine taralı alan benden istendiği için şurası 5, 12, 13. O zaman burası 6'ya 6. Ve şunu biliyorum, geniş açılı üçgenlerde yükseklik dışarıdadır. Şuradaki üçgen alanı 5 çarpı tabanımız 6 bölü 2. Sadeleştir. 15 olarak bulunur. Cevabımız B şıkkı. Geldik buna. Dikkat ettiyseniz burası 45 45 90 üçgenidir. O zaman burası 8, burası 8. 8, 15, 17 olduğu için buraya kaç kaldı hocam? Buraya 7 kaldı. Bakın 8, 15, 17. Şunu az önce söyledik. Geniş açılı üçgenlerde yükseklik dışarıda 7 çarpı 8 bölü 2 diyeceğiz. Burası 4. 4 kere 7'den 28 olarak bulunur. Cevap D şıkkı çıktı. Geldik 7'ye. Yine arkadaşlar 45 derece gördüğümüz anda hemen ne yapalım? Dikme indirelim. Burası 45, 45, 90. Peki burası 5, burası 5, 5, 5 kök 2 değil mi? Peki yüksekliğimiz 5, tabanımız 14 bölü 2 sadeleştir 7. Cevabımız 35 olarak bulunur. 7. sorumuzun cevabı E şıkkı.
Gelelim buna. Yine arkadaşlar ya sinüslü alan ya da dışarıdan üçgen çiziniz. 120, 135, 150'lerde dışarıdan üçgen çizin demiştik. Şuradan dikmemizi çektik. Şuradan bakın 90. Burası 45 derece. Burası 45 derece. O zaman burası 3, burası 3. Geniş açılı üçgenlerde yükseklik dışarıdaydı. 3 çarpı 12 bölü 2'den sadeleştir. 6, 3 kere 6, 18. Cevabımız B şıkkı çıkmış oldu. Tamam dostlar. Gelelim şuna. İkizkenar üçgende tabana indirilen dikme tabanı iki eş parçaya ayırır. Burası kaça kaç hocam? 6'ya 6. Burası 6, 8, 10. Özel üçgeni 8 çarpı 12 bölü 2'den sadeleştir. 4, 48. Cevabımız D şıkkı. Gelelim buna. Burada da arkadaşlar bize ne de vermiş? Alan AC nedir? Şimdi 3, 4, 5 üçgeni. Şurada yine geniş açılı üçgenlerde arkadaşlar yükseklik dışarıdaydı. Yani 6 çarpı 5 bölü 2'den cevabımız 15 geldi. Gelelim diğer sorumuza. Şuraya ben K diyorum. BD'ye K dedim. DC arkadaşlar 4 tane K. K'ya S alan, 4K'ya 4S alan geldi. Tüm alan 5S 100 verilmiş bana. S demek ki buradan 20 gelir. Benden alan ADC yani 4 tane S isteniyor. 4 çarpı 20'den 80 olarak bulunur. Cevap B şıkkı çıktı. Gelelim buna. Yine arkadaşlar bakın 45 45 90 üçgeni gördüm burada. Hemen dikme indiriyorum. Burası 4, burası 4, burası da 4. Değil mi? Muhteşem üçlü de var ayrıca. Alan ABC isteniyor. O zaman 4 çarpı tabanımız 16 bölü 2 sadeleştir. 32 olarak bulunur. Benim 12. sorumun cevabı A şıkkı çıkmış oldu. Biraz hızlı oldu arkadaşlar açıkçası. 12 tane soru hemen 4 dakikada 4 dakika 40 saniyede çözdük. Bir şey olmaz. Umarım anlaşılıyordur. Geldik ikinci testimize. Burada ABC eşkenar vermiş. Hemen 60'larımı yazıyorum. Şurası 60, 60, şurası 60, şurası 30, şurası 30. 30'un gördüğüne A, 90'ın gördüğüne 2A, burası A kök 3. 30'un gördüğüne B, 60'ın gördüğü B kök 3. Burası da arkadaşlar 2B olmuş oldu. Şimdi bana diyor ki arkadaşlar DE yani şuyla şunu toplamı yani A kök 3 artı B kök 3 eşittir 3 kök 3 ise A parantezinde arkadaşlar A artı B kök 3 parantezinde şöyle aldığım zaman burası ne olur? A artı B olmaz mı? A artı B 3 kök 3 kök 3'ler gitsin, demek ki A artı B 3'tür. Peki o zaman 2 artı 2B nedir? Burası 6 olur. Eşkenar üçgenin alanı bir kenarı arkadaşlar 6'nın karesi kök 3 bölü 4 formülüyle buluyorduk zaten. A kare kök 3 bölü 4 ile. O da ne yapar? 9 kök 3 yapar. Cevabımız D şıkkı.
Gelelim buna. Burada aşağıdaki verilen KLMN karesinin çevresinin uzunluğu ABC eşkenar çevresinin uzunluğunun 2 katı. Şimdi arkadaşlar ben şuraya 2K, buraya 2K, buraya da 2K demek istiyorum. Bana diyor ki bakın ABC'nin çevresinin çevre uzunluğunun 2 katı. KLMN karesi. O zaman burası 6K ise burası 12K olacak. O zaman bir kenarımız ne olacak hocam? Burası 4K olacak. 3K mı olacak? Evet, 3K olacak. 3K, burası 3K, burası 3K. Bakın 12K'ya 6K olmuş oldu. Peki benden ne istenir? Alanları. Peki eşkenarın alanı arkadaşlar. Şurası A1'in alanı. 2K'nın karesi. 2K'nın karesi. 2K'nın karesi kök 3 bölü 4. Buradan arkadaşlar ne geldi? 4'e böldük. Buradan K kök 3 mü geldi? Evet, K kök 3 geldi. Bakın 4 tane K kare kök 3 bölü 4. Yani K kare kök 3 geldi. Peki bunun alanı nedir? Zaten bu da 9 tane K karedir. Peki A2'nin alanı arkadaşlar nedir? A2'nin alanı 9K kare bölü A1'in alanı da neydi? K kare kök 3'tü değil mi? Şuradan şunlar gitsin. Bunu da kök 3 ile çarpalım. Arkadaşlar 9 kök 3 bölü 3'ten cevabımız 3 kök 3 olarak bulunur. İkinci sorumuzun cevabı E şıkkı çıkmış oldu. Tamam dostlar. 2K, 2K, 2K dedik. Burası 2K'nın karesi 4K kare bölü 4'ten burası K kare kök 3. Burası zaten 9K kare. Böldüğümüz zaman 9 kök 3 bölü 3'ten arkadaşlar 3 kök 3 sadeleştirdiğimiz zaman cevabımız E şıkkı çıktı. 3'e gelelim. Burada da bana ne demiş? Demiş ki burası DE neymiş? DE 4 tane K. AF 3 tane K. Peki. Şimdi dikkat ettiyseniz arkadaşlar şurası 3K çarpı 3K çarpı BC bölü 2 artı şurası 4K çarpı BC bölü 2 bana neyi vermiş? 35 vermiş. Peki. Burası arkadaşlar dikkat ettiyseniz BC bölü 2 parantezine ya da bunu direkt çarptığımız zaman ne yapar? 3 tane K, 4K, 7 tane K BC eşittir 70 oldu. Demek ki arkadaşlar ne geldi buradan dikkat ettiyseniz? Buradan K çarpı BC eşittir. O zaman 10 geldi. Bunu kullanacağız. Alan ABC isteniyor. 3K çarpı arkadaşlar BC zaten 10'du. BC bölü 2. Yani 3 çarpı zaten B çarpı C'yi bulmuştum. Burası arkadaşlar 15 yaptı. Yani 3. sorumun cevabı B şıkkı çıktı. Tamam dostlar. 3K çarpı BC bölü 2, 4K çarpı 7, BC bölü 2, 7 tane KC direkt 2 ile çarptım. 70 oldu. K çarpı BC 10. 3K çarpı BC bölü 2, K çarpı BC yerine 10 yazdım. Arkadaşlar bölü 2'den 15. Gelelim buna. Şurada dikkat ettiyseniz 5, 12, 13 üçgeni var. Burada da Pisagor yaptığımız zaman burası da 2. Alan ABC 5 çarpı 14 bölü 2. Sadeleştir 7, 35.
Cevap D şıkkı. Gelelim buna. ABC ikizkenar üçgen. Ondan sonra arkadaşlar AB ile AC birbirine eşit. Tamam. Ondan sonra şurasıyla şurası da birbirine eşit. Bana demiş ki AH 8, benden istenilen ABC üçgenin çevresi nedir? Şuraya ben hocam AA demek istiyorum. Şuraya 8 tamam. ABC üçgenin çevresi 32 santim olduğuna göre alanı nedir demiş bize. Şimdi arkadaşlar bunu uzatabilirsiniz ama ben kısa yoldan şöyle bakın 6'ya 6 veriyorum. Bakın 6, 8, 10 sağlıyorum acaba bakalım. Neden böyle bir şey yaptım? Siz buraya AA, ondan sonra arkadaşlar buraya da BB diyebilirsiniz. Yine Pisagor'la yapabilirsiniz ama bu şekilde uzun olurdu. Ben bu şekilde direkt 6, 8, 10 özel üçgeni verdim. Hem çevremiz ne yaptı? 10, 20, 32 yaptı. Demek ki sağladı. O zaman 8 çarpı 12 bölü 2 bana direkt cevabı verdi arkadaşlar. Bu da 48 olarak bulunur. Ben bu şekilde çözdüm. Dediğim gibi buraya AA, buraya da BB diyebilirsiniz. 2 artı 2B 32, A artı B 16 diyebilirsiniz. Bu şekilde de arkadaşlar çözülebilir. Geldik diğer sorumuza. ABC bir üçgen 5 kök 2 benden ABC isteniyor. Şimdi arkadaşlar şuradan tatlı bir tane dikme indiriyorum, tamam mı? Bakın bunlar pratik yöntemlerdir. Lütfen dikkat edin. Burasına ben 5, burasına 5, burasına da 12 verdim. Neden böyle bir şey yaptım? Hocam buraya A, buraya B, buraya 17 eksi A deyip iki tane Pisagor yapacağınıza 5, 5, 5 kök 2, 45, 45, 90 üçgeni ve 5, 12, 13 özel üçgenini yakaladığım için bu şekilde çözebilirim arkadaşlar. O zaman 5 çarpı 17 bölü 2. <clears throat> O da ne yapar? 85 bölü 2 yaptı. Cevabımız D şıkkı. Geldik 7'ye. ABC bir üçgen, tamam. Alan ABC nedir? Bakın arkadaşlar 4'ün karesi 16. 11'in karesi ne yapar? 11. Topladığımız zaman 27 yaptığı için demek ki burası 90 derece bitti. Soru bitti. 4 çarpı kök 11 bölü 2 sadeleştir. 2 kök 11. Cevabımız 5. Bu kadar. Onlara dikkat edin arkadaşlar. Pisagor'u sağlıyorsa tamamdır. 45 derece yine gördüğüm anda ne yapacaktım? Dikme arkadaşlar. İndireyim. Şuradan bir dikme indirdim. 90'ın gördüğü 8 kök 2 ise 45'lerin gördüğü 8'dir. O zaman burası 6, 8, 10 özel üçgeni. 8, 8, 8 kök 2 olduğu için buraya 2 kaldı. Geniş açılı üçgenlerde yani 8 çarpı 2 bölü 2'den cevabımızı 8 olarak bulunur. C şıkkı oldu. Gelelim buna. ECM dedim. AE'ye 2M dedim. Bunlar da bir M'ye A alan gelirse buraya 2A. Peki şu tabanlar aynıysa şu tabana 3A gelmişse şu tabana 3A geldi. ADE'nin alanı yani 2A'lık alanı 6 vermişse A alanı 3'tür. Tamam. Benden alan ABC istiyor. 3, 3 daha 6 tane A alan 6 çarpı 3'ten 18 olarak bulunur. Cevabımız D şıkkı çıktı.
Geldik ona. AF4 tamam. Şimdi dostlar bakın alan ABC 12 vermiş ya. 4 çarpı ben buraya A demek istiyorum. 4 çarpı A bölü 2 eşittir 12 olması için demek ki A 6'dır. Bakın şurası 6. Peki zaten burasının alanı zaten 12. Şuranın alana bakalım. Geniş açılı üçgenlerde yükseklik dışarıda 6 çarpı 3 bölü 2'den buradan 9 geldi. İkisinin toplamı 12 artı 9'dan cevabımız 21 olarak bulunur. Tüm alanı istediği için. Bu da A şıkkı çıktı. Gelelim buna. ABC bir üçgen, tam hemen dikme indiriyorum. Bakın şuradan dikme indirdim. 45 45 90 geldi. Burası 6'ya 6. Geniş açılı üçgenlerde yükseklik dışarıda 6 çarpı 4 bölü 2'den cevabımız 12 olarak bulunur. A şıkkı cevabımız oldu. Evet, buna bakalım. Arkadaşlar bunun da cevabı zaten 4'tür. Neden? Çünkü Öklit'i sağlıyor. 2'nin karesi 4. 1 çarpı 4'ten demek ki burası 90'dır. 2 çarpı 4 bölü 2'den cevabımız 4 olarak taralı alan bulunur. Evet değerli dostlar. Üçgende alanın birinci testi ve ikinci testini sizler için çözmüş oldum. Biraz hızlı oldu. Ama sorular kolay olduğu için arkadaşlar hızlı çözdüm. 13 dakika geçti. 24 tane soru. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kolay gelsin.